Evet. Nasıl olmuş diye sormayacağım. Herhalde beğenmişsinizdir değil mi?
Çok, çok beğendim. Baran'ı nereden buldunuz onu bilemedim. Bir de na-
Baran kendisi geldi. Bir şey çekebilir miyiz abi? Ee, <laughs> durumum çok kötü. Ee, <laughs> bayağı işte. Ya Baran'a çok büyük bir alkış Beşir'e.
Vallahi bravo.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Cemileciğim. Cemileciğim var mı başka sorun? Tamam mıdır?
Başka sorun yok. Çok teşekkür ediyorum. Eğer müsaade ederseniz bir arkadaşıma selam yollamak istiyorum.
Tabii ki. Buyurun.
Daha doğrusu kardeşime. Ee, kuzenim Ayfer'e ve arkadaşım Arzu'ya sevgilerimi yolluyorum. Bir de İspanya'da Mallorca'da milli takım kampında olan e, milli bisikletçimiz Recep Ünalan kardeşime başarılar diliyorum hazırlandığı yarışmada.
Bir dakika, bir dakika, böyle söyleyip kaçamazsın, bir şey söyle. Neydi? Mallorca'da milli takım kampında olan?
Recep Ünalan kardeşim milli bisikletçimiz bizim.
Ha süper. Yani güzel yani.
Ee, çok önemli başarıları da imza attı. Geçen ay Avrupa yedincisi oldu. Ee, şimdi e, çok büyük bir emekle orada e, Bisiklet Federasyonu'nun e, desteğiyle orada bir kamp yapıyor.
Evet.
Kendisi çok önemli bir yarışmaya hazırlanıyor. Kardeşime de buradan çok selamlar ve başarılar diliyorum.
Tamam süper.
Recep Ünalan'a kalbimiz onunla.
Süper. Ee, sen telefon numaranı bırak. Senin kardeşine e, ben çok büyük bir güzellik yapacağım. Ee, bu
Ciddi?
çok güzel güzel yapacağım. Bir Bayram, Bayram diye bir arkadaşım vardır benim. Ee, bir bisiklet firmasının sahibidir. O da sponsor oluyor böyle şeylere. Ee, öyle zannediyorum, ondan izinsiz ondan izinsiz söylüyorum ama inşallah o kardeşle destek atar.
Harikasınız.
Atmazsa da artık ben söz verdim, kendim yapacağım yani. Evet. Çok çok selamlar. Selamlar, teşekkürler. Reklamlar var ama Soner'in şu yanında e, güzelim gitarı duruyorken reklamlardan sonra mı? Reklamlardan sonra hocam be, reklam arasında ya bir şey söyleyeceğim. Reklama bir dakika geç girelim. Bir parça var. Soner'in evde oturup çaldığı parça var diye e, internet, YouTube'dan bulduğumuz hangi parça? Bir onu girebilir miyiz? Bir çok kısa. Çok acayip parça. Girelim sonra stüdyoya dönün ama. Biz burada bekliyoruz.
Yansın önce resimler, zaten bakamıyorum. Kalsın anca isimler, madem unutamıyorum.
Baba, reklam dönüşünde gitarın akordunu yap, her şeyini, şu parçayı bize bir söyler misin? Şurada oturduğumuz yerde.
Tabii ki söylerim.
Harikasın. Reklamlardan sonra Beyaz Show kaldığı yerden devam edecek.
Moda Kent'in sunduğu Beyaz Show devam edecek. Moda Kent'in sunduğu Beyaz Show devam ediyor.
Evet, devam ediyoruz. Ee, Soner'den parçayı alacağız ama hemen bir şey soracağım abi.
Tabii ki.
Bir parçanın, yani yaptığın bir parçanın bittiğini nereden anlıyorsun? Yani belki de bitmiyor parça yani, hani sen oldu diyorsun parçaya da belki de olmamış.
Birisini doğru söylüyorsun. Tabii ki.
Yani daha zaman biraz daha bir şeyler eklenecek belki.
Ee, çok haklısın çünkü o sonuçta bir üretim olduğu için onu zamanla harmanladığımız zaman, yani zamanı yatırdığımız zaman, beklettiğimiz ya da acele etmediğimiz zaman daha doğru geri dönüşümü ve bakış açılarını görebiliyoruz.
Hmm.
Yani bir şarkıyı eğer acele edip, bu bir üründür, bunu acele edip çıkarmak için e, zamanlaması ile ilgili e, bir kuvvet uygularsak e, kesinlikle doğruyu yapmış olmayız. Çünkü eğer ki şarkı e, dediğin gibi ise ve bitmediyse ona zaman lazım. Çünkü zaman içerisinde onu tamamlayabilirsin. Bir sürü insana dinletip bir sürü insandan fikir alabilirsin ve e, en nihayetinde gerçek anlatıma ulaşabilirsin.
Abi ben çok acayip bir şey daha gördüm ya. Yani ben hiç böyle olduğunu tahmin etmiyordum. Ee, herhalde bir iki haftaya kalmadan arkadaşlar ben de e, iki parçalık bir e, albüm çıkartıyorum. Sevgili Sinem'le beraber e, bir tanesi düet yaptık beraber. Bir tanesini ben okudum. Yani bu Gemilerde Talim Var adlı bir albüm yapmıştık. O da çok güzel bir Türk halk müziği albümüydü ama orada ben anlamamıştım işi. Bunda anladım ben işi. Meğer şöyle bir şey varmış. Parçayı, tamam ben yazmadım, müziğini de ben yapmadım ama parçanın müzikli ve olmuş hali bana geldi ve okumam lazım. Evde okudum, dışarıda arkadaşların yanında okudum, çalışırken okudum, bilmem ne, parça şekillendi okudum, her şey bitti okudum. Ama stüdyoya girdiğin gün o stüdyonun içinde onu bir hissederek okumazsan esas geçecek o ya.
Evet.
İnsanlar senin ne daha önce kaç kere okuduğuna bakıyor ne bileyim hiçbir şeye bakmıyor. O gün nasılsın? Ekrana yani herkese geçen sadece o gün, o saat, o dakika.
Hı hı.
Onun için de o stüdyonun içindeki ruh hali çok acayip bir şeymiş. Yani onun için bir şey yapıyor musunuz mesela? Sizin bir atmosferiniz var mıdır stüdyonun içinde? Rahat olalım, relax olalım, gerilmeyelim gibi herhangi bir durumunuz var mıdır?
Ya şey vokal kayıtlarını yaparken e, Demir vokal koçluğu yaptı. O bana içeriden işte şöyle söyleyelim, böyle söyleyelim, şunu düşünerek söyleyelim diye öyle ama özel bir atmosfer yaratmıyorduk.
Ama evet yine de havasına girecek bir durum yaratıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Baba sende var mıdır böyle bir durum?
Ee, hayır.
Anladım. Ne güzel anlaşmıyor muyuz biz seninle ya?
Bana göre evet. Gerçekten iyi anlaştığımızı düşünüyorum.
Olur.
Olur.
<laughs> Evet. Biz seninle demek ki evde mevde sohbet etsek hiç uzun uzun konuşmayacağız. Evet mi? Hayır. Neden? Oldu ki. <laughs> Böyle kısa kısa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.